Eskiden hepiniz nasıl bir insan olduğumu çok iyi biliyorsunuz. Ee, sonra hayatıma çok özel bir insan girdi. Ee, ve o anda bir takım şeyler değişti. Çünkü benim yüzüme bir ayna tuttu. Ve ben ilk defa nasıl bir insan olduğumu, gerçekten nasıl bir kişi olduğumu gördüm. Ve şunu fark ettim ki aslında tek bir şeyden mahrum kalmışım. Ve o da karşılıksız sevgi. Benim o güzel arkadaşım bana karşılıksız sevginin ne olduğunu gösterdi. Ve beni olmam gereken kişi yaptı. Ve o yüzden ben de şu anda ondan bir şans daha istiyorum. Ne dersin?